Çocuğun yasal olarak babasının kim olduğuna verilen isimdir, der Wikipedia. Ama bir site de şunu söyler. En kutsal varlıklar olan annelerin gölgesinde kalan gizli kahramanlardır der. Ve belki de tam bu esnada sen de şunu dedin, siktir. Merak etme, çünkü baba kelimesi hiçbir zaman nesnel bir anlama bağlı olmamıştır. Baba sevgisi nedir diye sorsanız biraz durur düşünürdüm. Hatta sevdiğim bir müziği açıp oturur, kafamı arkaya yaslar ve gözlerimi kapatırdım. Sahi neydi baba sevgisi? Babalar sever ama göstermez miydi? Dışarıda öve öve bitiremeyen ama yanında bir aferini çok gören biri miydi? Suçlu olmadığın halde suçlu hissettiren bakışlar da mıydı baba sevgisi? Veya hiç babasını tanımamış biriyle, babasıyla büyümesine rağmen bir defa bile okşanmamış bir çocukta mıydı baba sevgisi? Adam olsun diye dayakla büyümüş bir çocuğun içindeki özgüvensizlikte miydi baba sevgisi? Ben ne istiyorumdan önce ya babam kızarsa mıydı baba sevgisi? Sabah akşam helal lokma için çalışan ama bir tebessümü çok görmek miydi baba sevgisi? Çok sevip onun için her şeyi yapmak ama bir kez olsun seni seviyorum dememek miydi baba sevgisi? Dünyaya ilk defa gelmiş olmasına rağmen bilmediği için kızmak mıydı baba sevgisi? Her ortamda adı geçtiğinde gözlerini uzaklara sabitleyen çocukta mıydı baba sevgisi? Veya onca kötü şeye rağmen bir defa bile özür dileyememekte miydi baba sevgisi? Neredeydi baba sevgisi? Hatta neydi baba sevgisi? Bir gülüp bir kızan, her harekette tereddüte düşüren bakışlarda mı? Fark ettiniz mi bilmem ama baba sevgisini almış bir kişiyi uzaktan izlediniz mi? Hiç deneyimlediniz mi? Gözlerindeki neşeyi, düşse elini uzatacağı kişiyi bilmesinden ötürü oluşan güveni veya kimseye bağlı kalmadan ne isterse, ne düşünürse kendi başına yapabileceğini. Hiç seyrettiniz mi o kişinin arkasındaki o sessiz kişiyi? Baba sevgisini nereden ve nasıl olduğunu bilmeden alamayan o kişiyi, gözlerindeki buruk bakışları, en mutlu ortamlarda uzaklara dalışını, bir başarı peşinde koşan, daha sevgisini bile hissetmediği kişiyi memnun etmeye çalışan birini? Hiç izlemediniz belki de olan biteni veya hiç gördünüz mü sürekli özür dileyip dilinden teşekkürü düşürmeyeni? Hayır demesini bilmeyeni? Elbette gördünüz. Belki sınıfta, belki sokakta, belki de uzaktan tanıştığınız birinde. Hep umursanmayan, elle tutulur bir yere koyulmayan kişilerdir onlar. Ama neden böyle? Bunu da düşündünüz mü? Sanırım hayır, o kadar düşünceli değilsiniz. En iyi insanlar genelde yerinde sayan, onun bunun gönlü olsun diye kendinden ödün veren ve kendine hep geç kalan kişilerdir onlar. Ve diyebiliriz ki onlara bir fırsat verdiğinizde size çokça bağlanırlar, duygusaldırlar. Ama sizler, bizler veya onlar her seferinde bunu görmezden gelip üzeriz onları. Belki şunu diyorsun içinden, ya hadi oradan, ben öyle değilim.
Ama bilmen gereken bir şey var ki dostum, hayatımızın herhangi bir döneminde bunu yaptık, yaptın, yaptım. Daha garip olan bir şey var ki bu insanlar da bunu yaparlar. Ama bunu genelde bilerek yapmazlar. Sebebi de genelde boş bırakılan baba figürünün olduğu yeri doldurduğunuzda vereceği tepkiyi bilememesidir. Bizler bu konuda nasıl hareket etmeliyiz? Her durumu, her babayı, her aileyi, her kişinin kafa yapısını düşünüp ortak bir paydada buluşamadım. Tek bildiğim, onlar da ilk defa baba oluyordu. Onlar da ilk defa kucağına bir bebek alıyor ve büyütüyordu. Ama onların ilki olması bize bunu yaptırtabilir miydi? Evet veya hayır diyemediğim bir noktadayım. İki figür çıkar bu senaryoda. Ya daha iyisi olacağım ya da gördüğümü yapacağımdır bunlar. Daha iyisi olacağım diyen kişinin hayali hep şudur kafasında: dayak yedim, dayak atmayacağım, ezildim, ezmeyeceğim, kırıldım, hatta çok kırıldım ama kırmayacağım. Özgüvenimi kaybettim ama inan bana o özgüveni kaybettirmeyeceğimdir. Ama gördüğünü yapacak olan kişi için niye işler biraz sıkıntı olabilir. Vurulduysa vurur, sövüldüyse söver. Ve uzaktan baktığımızda da ne kadar bencil, ne kadar aşağılık, ne kadar kötü biri deriz. Aslında haklıyızdır da. Herkese söz hakkı verme imkanım olsaydı, her birinizin binlerce satır dökebileceği anıları vardır muhakkak. Ama üstesinden gelmenin tek bir yolu vardır: affetmek. Bunu diyen kişinin ben olması kadar garip bir gerçek bu. Evet, affetmek. İnsan başının okşanmasını ister. Düştüğünde bir el, başardığında bahsedecek kişiler ister. Ve insan bundan mahrum kalırsa yalnızlığı sevmeye başlar. Ve bu sevgi vazgeçilen bir şey değildir. Söylemek istediğim çok şey var. Belki sizin de var. Ama ben bir yerden alıntıladığım bir şiir ile bitiriyorum sözlerimi. Nelere kadirdir bu sevgi denilen şey? Nelere müsemmadır içimdeki boşluk? Ne ifade eder söyleyemediğim cümleler veya neye yarar bakarken göremeyen gözlerim? Hangi derdin devası olur davranışlarım? Hangi insan beğenir bakışlarımdaki pervasızlığı? Mahrum etmesem de toplumda gülüşlerimin hiçbir ayna görmedi gözlerimin içini. Yirmilerindeyim bu gariban hayatımın. Ne fakirliktendir bu garibanlığım, ne de zenginliğin içindeki yokluktandır. Garibanlığım bu devre uymayan olgunluğumda. Bir şarkıda yıkılır gözyaşlarım, bir sözde değişir fikirlerim, bir bakışta sıkışır yüreğim, birlerde kaybolur. Bu hayat nazarım, hissettiklerimi dökemem davranışlarıma, akıtamam gözyaşlarımı ortamlarda. Varken kuytu köşelerim, ne hacet insana dert anlatmaya. Göründüğüm gibi olamadım şu hayatta. Olduğum kişiyi de anlayan olmadı anam dışında. İnsan görmek istediğini görürmüş bu hayatta. Kendi başrolünü oynayamadığım yaşantımda.